Sofya'da bir alışveriş merkezindeyiz. En büyük kitapçılardan birinde. Evet, bu kitapçıların raflarında da birçok Türk yazarına, Türk edebiyatından uyarlanarak çevrilmiş ve Bulgarca'ya kazandırılmış kitaplar mümkün, görmek mümkün. Onları çevirenlerden biri de Alina Karahanova. Şimdi kendisine dönüyorum. Evet Alina, önce bak ne kadar çok Türk edebiyatından böyle eserler var. Ne zamandan beri başladı bu, ne diyelim, Türk edebiyatına ilgi, neler çevrildi?
Merhabalar. Ee, biliyorsunuz eskiden Türk Edebiyatı pek çok çevrilmezdi Bulgaristan'da. Bir ön bakış vardı Türk Edebiyatı'na karşı ve Türkiye'de karşı tabii. Ee, bu, e, bu çeviri e, TEDA'nın desteğiyle başladı. TEDA iki bin beşte e, destek etmeye başladı e, Türk Edebiyatı'nı. Yurt dışında e, tüm kitaplarının tercümesini, e, Türk kitaplarının tercümesini destek ediyor. E, öyle de Bulgaristan'da da e, Türk Edebiyatı çevirmeye, çevrilmeye başladı.
Evet ve bu dönem içerisinde özellikle ne diyelim altın çağını yaşayan iki bin beşten beri e, biraz istatistiğe bakacak olursak kaç kitap tercüme edildi, ne tür kitaplar?
E, TEDA'nın desteğiyle Bulgaristan'da bin yüz kırk üç kitap çevrildi iki bin beşten bugüne dek. E, Bulgaristan'dan daha çok sadece Almanya'da çevrildi. yüz doksan dört kitap.